Herkese merhaba arkadaşlar, ben bu sizlerle. Bunun birinci videosunu çekeceğim demiştim. Hatta o bugün, bugün. Bunu az önce çektim şimdi. Şimdi birinciyi çekiyorum. Gene en başta. Arkadaşlar gene oynayacağız, gene oynayacağız. Bu adamlar, buradaki adamlar çok yavaş. Bundaki adamlar çok yavaş. Adamın adlarına bakın. Ya bak. on. Adına bak, on. Adı yok. Şöyle. Bizimki de arkadaşlar böyle. Hepsininki böyle olacak. Hep adamları siz kendiniz seçmiyorsunuz. Öyle bir saçmalık var oyunda. Baksana adamın koşuşuna. Vur! Baksana kaleciye. Baksana diğer formata tık attı direkt. Bunlar iyi çalım atıyor. Bak koşuşları az. Ama iyi pas veriyorlar. O var. Baksana koşuşuna. Çok yavaş koşuyorlar. Oy bakın arkadaşlar, bakın geldim. Adam atamıyor yani. Geldik. Adam bir şey yapamıyor arkadaşlar. Bunlar şeylerle yürüyor. Oklar, hani oklar var ya bilgisayarınızda. Onlardan yürüyor. Arkadaşlar S ile pas veriyorsunuz arkadaşlarına. A ile de şut atıyorsunuz. Ben A ile şut atıyorum. Ayarlama yok bir de. Şut atma şeylerine. O yüzden kusura bakmayın. Hadi be. Ben daha Formes oynamayan bir insanım arkadaşlar. Arkadaşım, ablam, neyse. Bu durumlara geçmeyek. Çok kötü bir şeyler. Boş verin. Sen yani arkadaşın hep pas ver yani. Burada on birinci çok işe yaramaz. Bu adama bak al sen at der. Baksanıza direkt nasıl aldım. Gene Diago Armand, gene Diago. Bak gene aldı Diago. Diago gidiyor, kaleciyle basmış ha. Şut attı ve gol. Gene Diago atacak. Bak gene Diago. Arkadaşlar yedinci gol. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor tabii ki de. Arkadaşlar istiyorsanız kendinizi kaleye sokun. Sevinçten sokabilirsiniz. Ben kendim şimdi kaleye sokacağım. Saçmalığa bak. Kendini kaleye sokuyorsun, gol. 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 Diego.
Gene Diego atacak. Bana ne? Bana ne? Diego, Diego bana ne? Bana ne? Diego atacak. Arkadaşlar bazen almakta zorluk çekiyorlar bunlar. Hayır. Kay ayağına, kay ayağına. Hadi lan Diego. Hadi lan Diego. Koş lan Diego. Abi Diego. S. Ha Diego, gene Diego, gene Diego. Dokuzuncu gol. Onuncu gol geliyor mu? Onuncu gol. Onuncu gol. Ah! Hayır. Onuncu gol de atmak istiyordum. dokuz sıfır yenildiler. Yani o kadar ezik bir takım. Arkadaşlar video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.